H D P bugün hala yasal bir parti.
Hı hı.
Seçimlere sokulmuş, milletvekilleri var, grubu var, komisyonlarda görev alıyor, maaş her, her var oğlu var.
Kırmızı plakası var, var da var. Tamam.
Bunun da eş başkanlarından biri bir kadın. Şimdi Dünya Kadınlar Günü'ydü. İki tane parti var Türkiye'de, başkanları kadın olan. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da onların Kadınlar Günü'nü kutladı. Ben bunda bir sorun görmüyorum.
Görmüyorsunuz. Peki.
Ama Cumhur, Cumhur İttifakı'nın etki şeyleri, paydaşları devamlı fırsat kolluyorlar.
Birlikte ağaç çektik. Mesela Kadınlar Günü.
Yani Millet İttifakı'nın paydaşlarından biri, aa bak şunu yaptı, buradan girişelim, buradan girişelim.
Ama ilk tepkiyi Yavuz Ağıralioğlu gösterdi.
Efendim?
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı gösterdi.
İlk İYİ Parti verdi. Genel Başkan yardımcısı.
Ama işlerinde olacaktır tabii. C H P'den de tepki veren olabilir, vermeyen de olabilir. Öte yandan İYİ Parti'nin, benim şu görüşüm var. Yıllardır hele hele AK Parti'nin son beş on senedir performansını görünce Türkiye'de inanılmaz bir merkez sağ boşluğu var. doksanların, seksenlerin ana vatanıyla doğru yolu zihniyetinde o çizgide bir parti. İYİ Parti kurulduğunda milliyetçi muhafazakar kesimden işte ayrılanlar kurdu murdu derken bakıyoruz bugün geldiği nokta o boşluğu doldurmaya başlıyor. Bugün Türkiye'de oyunu arttıran tek parti diyorlar İYİ Parti. Bakın beş senedir İYİ Parti H D P ile işbirliği nasıl yapar? Saadet nasıl yapar? Cumhuriyet Halk Partisi nasıl terörle işbirliği denmesine rağmen bu üç partinin de oyunda düşüş yok. Ya sabit kalıyor C H P. Şimdi bunu destekleyen seçmen bu kadar mı vatan haini? Yani bir demek ki bir inandırıcılığı yok Cumhur İttifakı'nın. Bir yerde bir şey yanlış yapıyor. Toplum nezdinde İYİ Parti'nin de oyu düşmüyor, artıyor.
Hı hı.
C H P'nin de oyu düşmüyor. Saadet'in de oyu düşmüyor.
Peki.
Eğer bu birliktelik seçim ne zaman olursa olsun doksanlardaki İnönü Demirel koalisyonu gibi dayanabilirlerse, iki
Hı hı.
Hiç güç mü?
lider bu birlikteliği sürdürürlerse ve toplumda da toplumda da İYİ Parti hiç H D P'ye ihtiyaç bile kalmaz o zaman.
H D P ne olacak? Sen öyle zan.
Evet, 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 evet.
Ya H D P'siz C H P hiçbir şey yapmaz, yapmaz.
İYİ Parti ANAP doğru yol görüntüsüyle C H P ile işbirliğini sürdürsün.
Ezberem siyasi analizini.
Vay Cumhur İttifakı'nın haline o zaman.
Vay, bir reklama gidelim mi?
Sen de çok sevinirsiniz.
O, memnun olurum.
Peki. Kısa bir ara, bizden
Çok sevinirsin değil mi?
Vallahi sevinirim.
ayrılmayın.
Tabii.
Zil takar oynarım.